Şimdi bakıyoruz zamanımıza. Oo, bir şaşa, bir tantana. Peygamberin ümmeti ve çocukları olduğunu iddia edenlerin lüks ve sefahat yaşaması doğru mudur? Beyler, normal, comfortable yaşam anladık. Lüks ne bu, lüks ne bu, israf ne? O kadar israfa dalmışız, o kadar bigane olmuşuz ki gerçek yurdumuz ahiretten penceremizin önüne ekmek kırıntıları bile atamaz hale gelmişiz kuşlar için. Herkes unutmuşuz. Kış günüdür, kuş ekmek bulamaz. Hocam ne alakası var? Alakası var. Lükse, israfa dalmış bir adam çevresindeki olup bitenleri görmez. Kuşlar ne yer ne içer. Yan komşum yetimdir, ne yer ne içer diye düşünmez. Halbuki size ben söyleyeyim mi? Bir yetimin karnını doyurmak umre sevabından üstündür. Bir yetimi babasız garibanın alıp onun eğitimini tesis etmek, ona burs vermek, onu okutmak, onu istikbal ona temin etmek nafile haçtan sevaptır beyler. Ne iş? Bu dinin peygamberi yetimdi. Babası yok. Doğmadan öldü. Anasını da 6 yaşında kaybetti. Hem öksüz kaldı hem yetim. O zaman bir yetime sahip, Kur'an diyor ya, yetimin hukukuna sakın el uzatmayın. Ahirette adamın anasını ağlatırlar. Yetim hakkı. Ahiret konuşuyoruz değil mi bugün? Ahiret torpilin, iltimasın ve kayırmanın olmadığı yerdir. Bir paşa ölmüş. Musallaya getirmişler. General. Allah için namaza, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun imama demiş müezzin. Askerler orada, bir asker müdahale etmiş, er. Aman hocam ne yapıyorsun, o er değil, er kişi niyetine, o generaldi demiş. O er değil demiş, er kişi niyetine diyor ya. Hoca efendi askere dönmüş. Oğlum musallada herkes erdir demiş. Burada paşalık sökmez. Ya burada valiymişsin, kaymakammışsın, müftiymişsin. Hikaye. Er meydanı, musalla.
Bu general değil. General niyetine Allahu Ekber. Yok öyle bir numara. Bitti kardeşim o dünyada o işler. İşte ahiretin güzelliği burada. İyi ki varsın ahiret. İyi ki varsın cehennem. Zalimler için varsın. Çoluk çocuğun masumların kanına girenler, bomba yağdıranlar, hak hukuk çiğneyenler. Bütün bu zorbalar için iyi ki varsın ahiret. İyi ki varsın cehennem. Sen de olmazsan kime sığınacağız? Kime sığınacağız? Ya Rabbi, ey din gününün sahibi, her gün Fatiha'da okuyorsun. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ne demek? Ya Rabbi, bakın okuduğunuzun anlamını bilirseniz namazdan daha haz alırsınız, manevi haz. Ne diyor Rabbül Alemin? Ya Rabbi, sana ibadet ederiz, yalnızca senden yardım isteriz. Tek sığınağımız, melceğimiz, menbaımız sensin. Bütün zalimleri kahreyle. Gücümüz yetmiyor ya Rabbi. O görüntüleri, o manzarayı görünce ya Rabbi bu nasıl bir inanıştır, nasıl bir inançtır? Hiç mi Allah'tan çekinmezler diye sormuyor musunuz kendinize? Er meydanıdır musalla, er meydanıdır ahiret. Mizan terazi var ya, sevabı günahı tartar da bir yetime sahip çıktığınızda terazinin kefesi çöker. Ağırlık biner oraya yetim, yetim! 1000 tane umreden üstündür, yetime sahip çık. 10.000 oruçtan makbuldür, yetime sahip çık. Bu dinin peygamberi söylüyor, ben uydurmadım bunları. Allah'ın diyor, bak hadis söylüyorum size. Allah'ın rahmetinin sağanak sağanak yağdığı evi söyleyeyim mi size diyor Hazreti Muhammed. Sağanak sağanak Allah rahmet indirir oraya diyor. O eve diyor. Hangi ev biliyor musunuz diyor. Bilmiyoruz ya Resulallah. Lütfediniz diyorlar. Hazreti Muhammed ne diyor? İçinde yetimin yedirildiği evdir diyor. O ev ki içinde yetime çorba verilir diyor. Bakar mısın? Muhteşem tablo. Ya. Allah'ın rahmet sağına oraya akıyor. Onun için lütfen bu babasız biçare yetimlere, öksüzlere sahip çıkın. Ahirete büyük yatırımdır.